Evet, herkese üçüncü günden değil. Bu video dördüncü gün. Bana göre üçüncü gün. Ee, sahur edeceğiz şimdi. Ben bu saate kadar uyumadım. Hmm, uykum yoktu yani. Saat şu an iki buçuğa geliyor. Sahur vakti e, üç sıfır on bir. Evet, üçü on bir geçe. Bu arada saçlarımı çok şey yapmayayım. Duştan sonra saçlarımı ördüm de. Evet, şimdi yumurta haşlayacağız. Benim dünden kalan, sahurdan kalan bu işte sucuk yumurta, dom-, ay sucuk, biber, domates karışımı var ya, ondan kaldı bayağı. Onu sadece ısıtacağım. Bir de sadece yumurta haşlayacağım. Bir de iki ekmek kızartacağım. Öyle anne kız yiyeceğiz. Ee, yarın çalışıyorum. Ee, gözlerim biraz daha iyi bugün. Ee, yani şu an bu saat daha iyi gözüm. O yüzden hala biraz ağrı var ama e, nazar olmuş olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki nazar değildir. Ee, öyle şimdi işte çalışmaya gideceğim ama Allah'tan üç buçukta başlıyorum. Üç buçuktan sekize kadar. Öyle güzel bir gün olacak yarın, yani bugün, bu videodaki <laughs> günde. Öyle şimdi yumurtalarımızı haşlayalım. Bu akşam bu arada inanılmaz yağmur yağdı. Bardaktan boşalır gibi. Ee, yarın da bayağı bir, yani bugün bu videoyu izlediğinizde çok kar yağacak. Bakalım inşallah işe gidebiliriz. Çünkü burada bir tane kar tanesi bile düşse trenler hep iptal oluyor. O yüzden umarım yani bir problem yaşamayız işe gitme konusunda. Allah'tan geç başlıyorum ki tren saatten takip edebilirim en azından. Hani bakabilirim gecikme var mı yok mu. Öyle inşallah işe varabiliriz bugün. Kamerası sanırım biraz eğri ama kusura bakmayın artık. Ben yumurtamı rafadan yapacağım. Anneminkini tam pişmiş yapacağım.
Biraz daha bana çevirebilir misin? Çok boş kaldı bura. Hayır, bu taraf. He. Kamerayı biraz bükebilir misin? Masa görünmüyor. <laughs> Tamam, tam oldu. <laughs>
Vallahi tam oldu. Şunu mu bir alayım da.
Oy çok sıcak. Şuraya kadar gir. Ay çok sıcak. Keşke bunlara su tutsaydım. <laughs> Anne hayaletle oturuyorum sence. Ay ben niye buna suya tutmadım? Çok sıcak. Bu daha sarımsaklı biliyor ötekine göre. <laughs> Sohbetine doyum olmuyor. <laughs> Öyle bir baktın kale almadım. Ay. Ay ben asla şortumla çorapsız yatamam. Adam çorapsız yatıyor. Ben yazın bile çorapla yatıyorum.
İlk başlarda külünü böyle almıyorlardı. Şimdi alıyor artık.
Hı hı. Niye ki?
Bilmem, poşete koyuyor.
Evet, herkese yeniden merhaba. Ee, ben ve iftarım işe gidiyoruz. Bugün ailemden uzakta bir iftar yapacağım. Ee, iş yerinde iftar edeceğim bugün çünkü saat sekizi beş geçe çıkıyorum. <sighs> O yüzden iftar bugün kaçta hatırlamıyorum valla. altı on sekiz geçe falan mı acaba? Tam olarak dün altıyı on altı geçeydi. Bugün de altıyı on sekiz geçe falandır muhtemelen. Ee, kar yağışıyla uyandık. Ben biraz geç uyandım bugün. Saat ee, yani aslında sürekli uyandım da en son yataktan kalkışım e, on iki buçuk gibiydi ama şey yatakta yatmaya devam ettim çünkü bugün atacağım videoyu editledim. O şekilde şimdi işe doğru gidiyorum. Bugün çok uzun bir gün değil. O yüzden iyi yani uykumu falan alıp da gel gidiyorum. E, dünden işte bayağı bir makarna kalmıştı. E, bir de şnitzel kızarttım bir tane kendime.
E, iftarda yemek için. Dün, geçen sene beni izleyenler bilir. E, trende, metroda <laughs> iftar açtığım oldu yani. Çünkü tam iftar saati, tam mağazayı kapattığımız saate denk geliyordu. Red Bull'la açıyordum iftarımı. Sonra bir tane sandviç alıp trende yerdim. Öyle bu akşam da güzel bir akşam olacak. E, nişanlım beni işten almaya gelecek. E, ondan sonra şey, bir tane market var böyle Türklere ait bir market. E, ama böyle şey, e, makro market gibi yani böyle güzel içi. E, Türkiye'nin makro marketi. E, oradan işte pide falan alacağız. Ramazan pidesi satılıyor. Simit alacağız. Açma alacağız. Öyle yani. Ha bir de yeni bağımlılığım Ice Chai Latte alacağım. McDonald's'ın kafesi var burada. E, bu McDonald's kafe İsveç'e yeni geldi sayılır. E, Avrupa'nın birçok ülkesinde var. İsveç'e de yeni geldi. Ama bütün McDonald's firmaların yani şubelerinde yok. Bir, bir iki tane var herhalde sadece. O bir tanesindeki McDonald's kafeye gideceğiz. Ice Chai Latte alacağız. Çok özledim. <laughs> Çok güzel tadı. Buzlu böyle chai latte. Öyle. Yani latte dediğime bakmayın. Aslında bir Hint çayı. İçine buz koyuyorlar. Öyle. Ee, sonra işte nişanlımla beraber eve geleceğiz. Çay kahve öyle otururuz. Güzel bir gün olacak. Red Bull alacağım şimdi.
Hayırlı Ramazanlar. <laughs>
Three hours later.
İftara çok az kaldı. beş dakika falan kaldı sanırım. Yemeğimi e, ısıtıcıya koydum, mikroya. Sonra çıkıp e, mağazadan gidip yemeğimi yiyeceğim sonra. Biraz acıktım yani. Acıkmadım da aslında çok susadım şu an. Çalışırken oruç tutmak daha zor. Evdeyken çok daha kolaydı. Stockholm için iftar vakti. Ay dur. Bismillahirrahmanirrahim. Ay çok güzel an. Biraz tuz atalım. İş arkadaşım şu an dışarıda tek. O yüzden hani çok insan gelmeden hızlıca yiyeceğim. Benim normalde on beş dakika öğlen arasım var. Ben onu normalde saat altıdan önce almam lazım ama saat altı on dokuzda aldım bugün. İftar saatinde. Şu domatesler için bugün ne iple çektim. Açık. Ay. Sepet. Lokma sevmiyor mu? Bir tane de tulumba alalım.
Aldım zaten.
Tulumba. Sen bunu almadın.
Hı.
Bir de lokma.
Yapalım.
Aa, pide var ama simit yok.
Ne
Babam simit istediydi de. Ona simit alalım. Şunu. Halva priser på alla frallor diyor.
Değil mi?
Hmm. Can makaron çekti. Ha, sana şey alayım mı? Niye? Bir tane de çikolata. Ya da şey mi daha hesaplı?
Üç tanesin
Aa, üç tane yok.
var.
Hani? Ha, dur bunu alalım. İki bundan, bir bundan. Tamam. Sen istemiyor bir şey. Ha, sil onu. Tamam.
Ha, iki an hazırlar. Buydu işte yemek al.
Ama
Ama sonra yemek bitti diye veriyorlar. Paralar elinde kalıyor. Mesela şimdi hep sürekli gelmiyor. Aniden kaptırıyor.
Şey, baba simit alamadım, fırını kapatmışlar.
Açma da yok herhalde.
Açma hiç yoktu. Poğaça vardı, onu da almadım. Ee, börekte az bir şey kalmış.
Vardı da o da halva pist yani. Ekmekler falan hepsi halva pist.
Pide e, tanesi yirmi idi.
Hacı hakikatleri itiraf ediyor.
Ama poğaça almak, babam poğaça istemedi. Börek falan sordum istemedi. Bir şey istedi pideyle.
<laughs> Ömer şimdi düşünmüyorum ben ne istedim.
Simit yoksa poğaça alaydın. Ne gerek yoktu ki. İlla şundan vardı ya mesela.
Ba öyle söylemedin ki ama.
Kurban hemen kendi inisiyatifini alacak.
İlla şundan mı?
Bak ne diyor hacı, orada şey vardı poğaça diyor. Hemen poğaça diyecektim ha, simit yokmuş.
Bize beş buçuk tanesi.
Açma yokmuş. Şundan ben alayım diyeceğim.
Evet, simit yok. Poğaça alayım diyeceğim.
Ya.
Ne varsa onu alacağım.
Babana mesela süt desen, süt yoksa gidiyor adam meyveli yoğurt alıyor.
<laughs>
Yok, bunu alıyorum değil mi?
Evet. Sürekli de te- aha dur bakalım alabilecek mi?
Lokma da güzel kokuyor.
Ha, bitmiş Ömer. Seninki de bitti mi?
Siz de mi oynuyorsunuz oyunu?
Neyi? Ne oyunu kız?
Bitti mi paran dedin ya.
Senin YouTube'u diyorum.
Ha. Anne sen lokma ye falan yemiyor.
Vallahi bir tane yiyeceğim ya.
He ye.
Bana tabak lazım değil.
Tamam.
Sen haklısın ama senin bir bin liran var çünkü. Aa, iki kurabiye onlar.
Gül. Gül. Ay çok sağ. Evet. Annem şu <laughs> şu an nişanlım gitti yaklaşık on dakika önce, saat şu an on iki on falan geçiyor gece. Ee, babam da yattı. Annemle ben kaldık. Sahura sabahlayacağız. Bugün saatler alınıyor. Ee, sahur artık üç yerine dört olacak. Yani dördü yedi geçe. Ee, saat üçteyken birden saat dört olacak. O yüzden biz sahurumuzu saat ikide yapacağız. Neyse, bunu sonraki videoda anlatayım. <laughs> Buradan söylemeyeyim çünkü bu videonun konusu değil bu şu anda. Ee, lambayı da açmaya üşendiğimiz <laughs> için annem telefonun ışığını tutuyor şu an. Ee, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir beğeni atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü bunları arttığını görünce daha mutlu oluyorum.
Motive oluyor.
Motive oluyorum. <coughs> Ee, yarınki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.